Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Benitide sekiz miligram film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Benitide tabletlerin her biri sekiz miligram benidipin hidroklorür içermektedir ve her bir kutuda otuz tablet bulunmaktadır. Benitide, benidipin hidroklorür etkin maddesini içeren tansiyonu, kan basıncını düşüren bir ilaçtır. Benitide, hipertansiyonda yani yüksek tansiyonda, renal parankimal hipertansiyonda yani böbrek rahatsızlığı nedeniyle ortaya çıkan yüksek tansiyonda, angina pectoris yani kalbi besleyen damarların daralması ya da tıkanmasıyla ortaya çıkan göğüs ağrısında kullanılır. Benitid'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Benitid'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer kardiyojenik şok geçiriyorsanız Benitide kardiyojenik şokun altında yatan nedenlerin şiddetlenmesine sebep olabileceğinden gebeyseniz veya gebe olduğunuzu düşünüyorsanız bu ilacı kullanmayınız. Benitid'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer çok düşük tansiyona sahipseniz, ciddi karaciğer fonksiyon bozukluğunuz varsa, yaşlıysanız bu ilacı dikkatli kullanınız. Kalsiyuma karşı tepki gösteren ilaçların aniden kesilmesiyle belirtilerde şiddetlenme görülebilir. Benitide ile tedavi geçici olarak ara verilmesi gerekirse dozunuz kademeli olarak azaltılmalı ve doktorunuz tarafından sıkı gözetim altında tutulmalısınız. Doktorunuza danışmadan kesinlikle Benitid'i kullanmaya ara vermeyiniz. Eğer tansiyonunuzda aşırı düşme olursa doktorunuz Benitid'in dozunu azaltabilir veya kullanımına ara verebilir. Sürekli ayaktan peritoneal diyalize giren bir hasta iseniz benitide diyaliz sıvınızın görünümünün değişmesine, renginin beyazlaşmasına ve bulanıklaşmasına neden olabilir. Bu durumda karın zarı iltihabı gibi durumlarla karşılaşılmaması için ayrıca tanı yapılmalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Benitid'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, greyfurt suyu Benitid'in karaciğerdeki metabolizmasını azaltır. Bunun sonucunda Benitid'in kandaki yoğunluğu artar ve aşırı tansiyon düşüşlerine neden olabilir. Benitide sekiz miligram film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Benitid'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi çarpıntı, yüzde kızarıklık, ateş basması, baş ağrısı, yüz, bacak ve ellerde ödem, sersemlik, baş dönmesi, kabızlık, keyifsizlik. Yaygın olmayan yan etkisi uykusuzluk, uyuşukluk, karın ağrısı, bulantı, kulak çınlaması, parmaklarda kızarıklık veya sıcaklık hissi, omuz katılığı, öksürük, susama. Seyrek yan etkisi sürekli susama hissi, kandaki potasyum seviyesinin artması. Bilinmeyen yan etkisi kusma, ishal, yüzün kızarması, göz kapağına kan toplanması, bulanık görme, sıcak basması, diş eti şişmesi, aşırı terleme, kandaki platelet sayısında azalma. Bunlar Benitid'in hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Benitide sekiz miligram film kaplı tablet nasıl kullanılır? Hipertansiyonda ve renal parankimal hipertansiyonda erişkinlerde genellikle kahvaltıdan sonra günde bir defa yarım veya bir tablet benitide uygulanır. Eğer bu doz yeterli gelmezse doktorunuz dozunuzu yaşınız ve hastalığınızın belirtilerine göre günde iki tablete kadar artırılabilir. Ağır hipertansiyon vakalarında kahvaltıdan sonra günde bir kez bir ya da iki tablet benitide verilir. Anjina pectoris'te erişkinlerde genellikle kahvaltıda ve akşam yemeğinden sonra günde iki kez bir tablet benitide verilir. Doktorunuz dozunuzu yaşınız ve hastalığınızın belirtilerine göre ayarlayabilir. Uygulama yolu ve metodu ise benitide sadece ağızdan kullanım içindir. Benitide her gün aynı saatte ve bir miktar su ile alınması önerilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanımı bilinmemektedir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda doz ayarlamasına ilişkin yeterli veri mevcut değildir. Benitid'in saklanması. Benitid'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.